Düşünsene, büyüyorsun, hayallerin var, kendi ayaklarının üzerinde durmak istiyorsun. Çabalıyorsun, iş arıyorsun ama kim olduğun değil, ten rengin, soyadın, hatta sadece dış görünüşün yargılanıyor. Senin emeğine, yeteneklerine değil, ön yargılara bakılıyor, olmayan bahanelerle yüzüne kapılar kapanıyor. Eve döndüğünde ise anlayış yerine baskıyla karşılaşıyorsun. Neden hala iş bulamadın? Ne zaman kendi hayatını kuracaksın diye soruyorlar. Ama kimse içinde bulunduğun durumu anlamıyor. Dışarı çıkıyorsun, sokakta insanların bakışlarıyla bile ötekileştiriliyorsun. Kendini sıkışmış, çaresiz ve yalnız hissediyorsun. O kadar ki bazen bu dünyada bir yerin olup olmadığını sorgulamaya başlıyorsun. Ama bilmelisin ki eksik olan sen değilsin. Eksik olan adalet, vicdan ve empati. Sen kimsenin sana biçtiği kalıba sığmak zorunda değilsin. Senin hayatın, senin yolun. Kimse seni olduğun kişi yüzünden yargılama hakkına sahip değil. Bu yaşadıkların seni güçsüzleştirmek için değil, güçlendirmek için var. Unutma, sen değerlisin. Hayatının bir anlamı var ve kimsenin sana yetersizsin hissini yaşatmasına izin verme. Çünkü sen yetersiz değilsin. Bu dünya bazen acımasız olabilir ama senin içinde taşıdığın güç bu adaletsizliğin çok daha ötesinde. Yalnız değilsin. Senin gibi hisseden, senin gibi mücadele eden birçok insan var. O yüzden lütfen pes etme. Karanlık günler geçicidir ama senin ışığın daimdir. Bırak seni yargılayanlar konuşsun. Sen yürümeye devam et. Bırak engel koymaya çalışanlar denesin. Sen daha güçlü bir adım at. Çünkü sonunda kazanan hep mücadele edenler olur.